Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, geçenlerde de söylediğim gibi en ucuz gübre bizde. Doğal ve en güzel arkadaşlar. Taze taze en güzel gübre, en ucuz gübre. Çuvalı 10 TL, 15 TL yapacaktık onu bu hafta ama doların düşmesiyle beraber yerinde gübrenin çuvalını yerinde, yani 10 TL'de sabitledik. Şimdi sizlere gübremizin çuvallarını göstereyim şöyle. Bunlar alıcılar arkadaşlar. Şöyle burada kaç çuval var? Sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 çuval. Burada bizim gübremiz var arkadaşlar. Satıyoruz. 18 çuval falan bu bir gübre var. Taze. Şöyle gübremizi de göstereyim sizlere. Bu fırsatı kaçırmayın. Bir an önce yani gübrenizi alın arkadaşlar. Bakarsın kalmaz. Yani o kadar ucuz satarız olun ki. Aha gübre arkadaşlar. Doğal. Doğal, her gün doğal atılıyor arkadaşlar. Günlük bir çuvala yakın bir gübre çıkıyor. Bunu buradan alabilirsiniz arkadaşlar. Çuvalı 10 lira. En ucuzu çuvalı 10 lira. Yetişen alır diyeyim sizlere. Bakarsın kalmaz. Bu kesin bir videodur. Ha böyle yayın önü ha. Böyle yayın önü kalmasın yani arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.